Digital Hotel Care olarak çalıştığımız otellerin online satış ve dijital pazarlama departmanı gibi hizmet vermekteyiz. Otellerin tüm online satış ve dijital pazarlama operasyonunu kendi yazılımlarımız ile ücretsiz olarak oteller için kullanmaktayız. Tüm operasyonu otel adına biz yönettiğimiz için otellerin online operasyona ek bütçe ayırmasına gerek kalmıyor. Bu sayede otellerin karlılığını ortalama %24 oranında arttırmış oluyoruz. Başarımız sayesinde tüm partner otellerimiz 8 yıldır misafirlerine en iyi dijital hizmeti vermekte. Unutmayın, günümüzde seyahat eden tüm misafirlerin %87'si otellerin resmi web sitesini ziyaret ediyor. Ayrıca otellerle ilgili bilgi sahibi olmak için platformlardan otele ait yorumlarını okuyor, videolarını izliyor ve resimlerini inceliyor. Misafir memnuniyetinizi, satışlarınızı ve karlılığınızı arttırmak için geç değil. Şimdi bizimle iletişime geçerek dijital kimliklerinizi bizimle birlikte ücretsiz yönetebilirsiniz.